Selam arkadaşlar, bugün Brookhaven'da ücretsiz bir şekilde premium ve VIP nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi ekranda şu an fotoğraf var. Ben hepsini bedava bir şekilde aldım. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyip ücretsiz bir şekilde hepsini alabileceksiniz. Burada gördüğünüz arkadaşlar çoğu şeyi birazdan ücretsiz bir şekilde alacağız. Bir sürü efekt alacağız. VIP, premium hepsini alacağız. O zaman sizler de 3 saniye içinde abone olun, like atın ve yorumlara isminizi yazın. O sırada ben de direkt size nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ev yangını Game Pass'i var. Gördüğünüz gibi buradaki ev yanması, yani yangın çıkartma Game Pass'i burada 50 Robux. İlk başta arkadaşlar ücretsiz ev yakmak için rastgele bir tane ev seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ben şöyle bir tane ev seçtim. Siz istediğiniz herhangi bir evi seçebilirsiniz. Seçtiğiniz evin içinde eğer soba varsa buraya geliyoruz ve buradaki sobayı şu tuşa basarak yakıyoruz. Ve arkadaşlar bir süre bekledikten sonra şu an gördüğünüz gibi evimizin içinde yangın çıkmaya başladı arkadaşlar. Hatta efektler falan da çıkıyor. Biz şöyle buraları hemen söndürelim. Gördüğünüz gibi şu an buraları söndürüyorum. Ücretsiz bir şekilde 50 Robux'luk Game Pass şu an bedava bir şekilde aldık. Hatta şöyle arkadaşlar etrafı biraz daha temizleyelim. Şöyle sobamızı da kapatalım arkadaşlar. Şu an kapattım gördüğünüz gibi. Şuraları da hemen şöyle yangını söndürmem lazım. O zaman arkadaşlar hazırsanız ücretsiz bir şekilde nasıl premium efektlerin yapılacağını size göstereyim. Arkadaşlar şimdi size bir tane kod veriyorum. Bu sayede VIP olan şeyi ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz. Kıyafet düzenleme yerine gidip kod kısmına şu yazdığım kodu yazıp onaylıyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi paralı olan şey arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bize geliyor. Gördüğünüz gibi bu normalde arkadaşlar bayağı pahalı bir şey. Burada gördüğünüz gibi efektler var. Şu efektin aynısı mesela 999, yani yaklaşık 1000 Robux. Bu sayede arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde efektimizi aldık. O zaman arkadaşlar şimdi hazırsanız ücretsiz olan premium evleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evler normalde şu an premium. Şu evi seçiyorum, gördüğünüz gibi bu ev şu an gördüğünüz gibi premium bir şekilde aldım. Size arkadaşlar bu evin nasıl ücretsiz olabileceğini hemen gösteriyorum. Ben şöyle evimi sileyim, daha sonra tekrardan alayım. Arkadaşlar ev seçme yerinde bu evi değil de alt taraflara doğru indikten sonra şöyle bir tane inşaat şeklinde ev var arkadaşlar. Bu evi seçip alıyoruz. Aldıktan sonra şu an gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. O birazdan az önceki premium ve ücretsiz bir şekilde hemen alacağız. Şu tarafa doğru yürüdükten sonra gördüğünüz gibi şöyle bir tane tablo var. Bu tablonun arkadaşlar şu en alttaki şeyi seçiyoruz. Premium olan evimiz ücretsiz bir şekilde bize geliyor. Arkadaşlar evimizin içi boş fakat evimizin içinde şöyle bastıktan sonra promptlarla dolduracağız gördüğünüz gibi. Buradan geldikten sonra ev eşyaları kısmına giriyoruz. İşte buraya arkadaşlar şöyle koltuk koyuyoruz. İsterseniz buraya gelip arkadaşlar şöyle sallanan şey koyarsınız. Daha sonra gelirsiniz. Aşağılara doğru inip üst kata şöyle güzel bir tane odaya yatak koyabilirsiniz. Bu şekilde ücretsiz evi alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela ben şuraya bir tane de yatak koymak istiyorum. Böyle bir tane de yatağım oldu. Ücretsiz bir şekilde premium olan evimi aldım. Bu şekilde evinizin içini doldurabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir şekilde ücretsiz evimizi de aldık. Arkadaşlar şu an hazırsanız şurada Gördüğünüz gibi emojilerden bazıları arkadaşlar VIP istiyor şu an gördüğünüz gibi. Fakat arkadaşlar ben size şimdi VIP olan ücretsiz bir şekilde nasıl halay çekebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar sohbete benim yazdığımın aynısını yazıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bunu yaptıktan sonra emojiler kısmına girip ben de Türkçe olduğu için el bileği kısımlar arkadaşlar en üstte gördüğünüz gibi şurada. Buna bastıktan sonra şu an gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde halay çekebiliyorum. Bu da arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu. Şu an mis gibi halay çekiyorum. Sizler de bunu yaparak ücretsiz bir şekilde halay çekebilirsiniz. Ve arkadaşlar şu an oyundaki gizli yerde bedava premium alma taktiği var. Onu size göstereceğim. Bir tane gizli yer var. Bu yerde arkadaşlar istediğiniz şekilde bedava premium alabiliyorsunuz. Fakat videoya devam etmeden önce size Robux alma taktiği göstereceğim. Kanalıma girdikten sonra son videoma giriyorsunuz. Videoma like atıp şuradaki abone ol tuşuna bastıktan sonra yorumlarda bir tane link var ve bu linke basıyoruz. Açıldıktan sonra size siteye kayıt olma işi olacak. Siteye kayıt olduktan sonra üst tarafta arama kısmına Robux yazıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada çok uygun fiyata anında Robux alabiliyorsunuz. Üye ilanı kısmına basıp da üyelerin sattığı Robux'ları da alabilirsiniz. Daha sonra üst tarafa çıkıp sağ üst tarafta çekilişler kısmına basıp çekilişlere katılabilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya devam edelim. Arkadaşlar animasyonlar kısmında şöyle gördüğünüz gibi VIP animasyonlar var. VIP olarak şöyle bir tane animasyon var. Arkadaşlar şuradaki animasyon yerinde normal animasyonlar kısmında alt tarafta vur diye bir şey var. Buna basıyoruz, gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi ikisi de şu an aynı şekilde bırakıyor. Bu VIP olan arkadaşlar, bu da normal olan, hiçbir fark yok arada. Sizler de boşuna Robux harcamak yerine bu taktikleri yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben de aranızdan 5 kişiye VIP ve premium dağıtacağım. Yapmanız gereken tek şey şu an abone olup like atıp bildirimleri açmak ve arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz yemeği yazmak veya arkadaşlar istediğiniz herhangi bir şeyi de gönderebilirim size. Tabii ki de siz bilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bedava yüz, tekne, at, araba her şey var. Şimdi arkadaşlar size Brookhaven'ın ücretsiz bir tane versiyonu çıkmış. Her şey ücretsiz, size o oyunu göstereceğim. Arama kısmında arkadaşlar Only Haven yazıyorsunuz. Benim yazdığımın aynısını yazdıktan sonra şöyle bir tane oyun çıkıyor. Bu oyun arkadaşlar Brookhaven'ın birebir aynısı. Bu sayede ücretsiz arabalarla her şeyi oynayabiliyorsunuz. Bu oyuna giriyoruz. Gördüğünüz gibi oyun şu an açıldı. Brookhaven'ın birebir aynısı arkadaşlar. Şöyle yüklensin, play tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi şu an oyunumuz açıldı. Arabalar kısmına gördüğünüz gibi daha güzel arabaları çıkartabiliyorsunuz. Örneğin ben şöyle bir tane çok güzel bir araba çıkarttım arkadaşlar. Bu arabaya hatta bineyim. Evler kısmına bastık arkadaşlar. Alınmayan evlere gidip alıyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi Brookhaven'daki çoğu ev burada ücretsiz. Örneğin ben şu evi seçmek istiyorum arkadaşlar. Bu evi aldım. Gördüğünüz gibi evim de şu an böyle. Hatta arkadaşlar oyunda ücretsiz Robux'ta kazanabilirsiniz. Evinizin önünde Game Pass'leriniz var. Bunları da alabilirler. Şöyle arkadaşlar eşyalara falan da bakalım istiyorsanız. İşte burada çoğu Brookhaven'daki her şey var. Arabaları da gösterdim. Kıyafet tasarımı olarak da gördüğünüz gibi her şeyi bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi eşyayı falan taktım. Kolye falan önümde gerçekten çok güzel. Evinizin de arkadaşlar işte rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Kırmızı yaptım. Pencereleri, camları kapat.
Kameralara bakabiliyorum gördüğünüz gibi. Bedava bir şekilde gördüğünüz gibi premiumumuz da var. Havuzumu falan da açabiliyorum. Müzik falan da dinleyebiliyorum. Gerçekten çok güzel. İsterseniz buradan da arkadaşlar ucuz miktarda bir sürü şey daha alabilirsiniz. Reklam değildir bu arada. Gördüğünüz gibi çok güzel de arabalar var arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün size bedava premium eşyaları, VIP'leri veya çoğu Game Pass'i nasıl alabileceğinizi gösterdim. Gerçekten premium şeyleri bedava bir şekilde alabildik. Ekranda da arkadaşlar şu an iki tane video var. Onları da tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bedava Robux istiyorsanız da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.